Eğilmek korkaklara mahsus iş. Eğilmek bize yakışmaz. Kırılırız, eğilmeyiz. Sizlerle yıllardır beraberiz. Hatay'ımıza hizmet ediyoruz. Birlikte kazanacağız. Birlikte omuz omuza, omuz omuza mücadele edeceğiz. Mücadelemiz siyasetin çok üzerinde bir mücadele. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emanet ettiği düsturla yapılması gereken mücadele, milli mücadele. Hatay'ı yüceltme, Hatay'ı sahiplenme, Hatay'ı birbirine kenetlenmiş insanlarla birlikte dik tutma mücadelesi. Var mıyız? O zaman mesele bitmiştir. Hatay için birlik, bütünlük içinde, barış içinde yarışacağız. Savaşmayacağız. Allah kimseyi savaştırmasın. Barış içinde daha iyisi, daha güzeli, daha kalitelisi için yarışacağız. Ve biz haklıyız, hazırız ve biz kazanacağız.